Görsün dostunun halini. Bir de ister misin makine bozulsun şimdi?
He.
<laughs>
De böyle şey derimin içine sokar gibi kesme yani.
Lan arkadaş.
<laughs>
Bir dahaki sefere daha iyi yapacağım, merak etme sen.
Resmen kazma vuruyor kafama. Ha böyle iyi.
Aybüke. Bak bir daha teklif ediyorum sana.
Hayır.
Şu yanları kazıtalım. Nasıl tarz yapıyoruz?
Bak, lan ak saçlar çıkmış. Seni tanıdığımda böyle değildin ha. Vallahi bak. İsterseniz böyle bırakabilirim bak.
Bence üstlerini de al.
Fotoğraf olarak çek.